Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Valorant'tayız. Şuradan bir pik alayım. Burada yok kimse. Listeler tamam. Çok iyi.
Ortada düşman görüldü.
Pardon.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Vurma beni.
Dolduruyorum.
Canı bir, canı bir.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Canım az ya.
Ölümsüzlük gücümü yenilmezlikle takaslasam olmaz mı?
Bir tane vurdum. Şuradan bir otla bir pik atayım. Buradan gelirse çok iyi. Başka?
Biri gitti.
Bu da gitti. 90. Jet neyi bekliyor?
Bomba!
Nerede?
Bir düşman kaldı. Spike B.
Bana bakmayın. Odaklanın.
Buradan gelirse çok iyi olur. İnşallah buradan gelirler.
Bıçak atıldı.
Çok iyi buradan.
Dördü sindirildi.
Oo, 4 kişi burada. Koşun bakalım sayıda.
Sesleri salıyorum. Geliyor, tut. Dolduruyorum.
Işınlayıcı kırıldı. Çok yavaşsın.
Lan ışınlayıcıyı kırdı şansa ya. Şuraya geçelim.
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Buradan gelirse çok iyi olur.
Burası gayet uygun.
Ok, hayır. Tam beni göstermiyor. Çok iyi.
Tuzağım yok edildi.
B'de düşmanlar var.
Drone'u kırsana.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Göze gel.
Ya reis niye bakmıyorsun ya? Adam bakmasa hepsini vuracağım.
Dolduruyorum. Yakala. Dolduruyorum.
Bence bu sefer midden gelecekler. %100. Şuraya geçirsek çok iyi olur.
Burası.
Sis atıyorum.
Hadi midden gelin. Yok. Var mıdır?
Yakala. Dolduruyorum.
Burada.
Gizlice bakmak yok.
Pikleyin artık ya. Bence dönecekler.
Işınlayıcı hazır. Kaybettin. Ultim hazır.
Dedim ama Cypher'lar bir şey var.
İyi uykular.
Oğlum nereye gideceğimi şaşırdım ya.
Bir düşman kaldı.
Adamı vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu kaç dakika gördün mü biri? Infosunu veriyor. Alır mı acaba hadi bakalım.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Phoenix'in de ultisi varmış. Hı.
Bela.
Adam bela attı helal olsun Phoenix'e. Trollediği halde kazandı eli. Buradan gelirlerse çok güzel bir ultim var da. Ama
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
hop. Bu değil. A gelirlerse yerim güzel de şu an. Bakarlar mı acaba buraya ya? Varmış iki kişi. Ama mid de var. Girerler mi acaba? Pik yok ki. Pik atmıyorlar adamlar. B oynayacaklar.
Cehennem geliyor.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Yani
Işınlayıcı hazır.
A gidecekler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Dağınık oynuyorlar ya bunlara. Nasıl yapacağız? Para da kalmadı.
Dikkat dikkat.
B'ye gidecekler herhalde. Para da yok. Dur bakalım. Kendi arkadaşını öldürdü. Arkadaşlar troll. Bildiler ya.
Mid mid.
Bir düşman kaldı.
Hadi.
Neyse abi.
Punisher drop atsana. Drop atsın abi. Takım bir kessene.
Bunlar niye A oynamıyor ya? İlle de B gidecekler. Her el A'ya geliyorum, adamlar B'ye gidiyor.
Spike yerleştirildi.
Ha ne geçti?
Kaçış yok.
Ya. At ultiye bak ya. Buradan gelirler inşallah ya. Bu sefer pikleyeceğim de inşallah gelirler buradan. Adamlar yemin etmiş A'ya gelmemeye herhalde.
Al işte. Mid mi acaba? Yok, gelmiyorlar adamlar buraya.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Gel. Orada oynayacağız. Neyse Reis'e yardıma gidelim. Yapmışım. Aynen.
Spike yerleştirildi.
Güldük eğlendik.
Işınlayıcı hazır.
Ölme vakti.
Gel.
Ayakta kalan son oyun.
Burası iş görür.
Başka var mı? Line up attı ya, sevleyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Süpürelim şunları.
Şimdi bak B geldim. Kesin A gidecekler. Al işte. Adam infosunu verdi. <laughs> 10 sefer A'yı tuttum. Bir kere B gelim dedim. Adamlar A gittiler ya. Kafayı yemek üzereyim ya. Kafayı yemek üzereyim ya. Of. Var mı?
Spike yerleştirildi.
Tamam, çok iyi. Line-up'a gidecek.
Bomba!
Işınlayıcı hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç sanmıyorum.
Ya bu ne ya? Nereye gitsem tam tersi geliyorlar. Bu sefer de B gidecekler. <laughs> Yok aga yok. Oyun saçma. Adamlar sanki benim yerimi biliyor da farklı yere gideyim diyor herhalde. Anlamadım bu işi. Silah lazım, param yok da.
Silah var.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Spike B'de düştü.
Ortada.
Tertemiz.
Oh, burada.
Işınlayıcı hazır.
Saldırıya geçtik. Dur bakalım. Alacağız hele ya, sıkıntı yok.
Sis atıyorum.
Bir tek ben orada tutuyorum.
B'de düşman var. Dolduruyorum. Gizlice bakmak yok.
Oradan gelirler mi acaba ya?
Bir düşman kaldı.
Bu ne yapıyor burada?
Pardon monsieur.
AFK kalmış adam.
Hangisini almasın?
Mid'den lurk atmaya çalışacağım bu el. Silah çekmedim. Gene Ghost oynayacağım. Var bir kişi mid'de. Çok kötü sıktım. Halledeceğim ama.
Bir düşman kaldı.
İyi nişancıyımdır.
Bu sefer kurtuluşum yok. Ölmedim.
Özür dilemek isterdim ama maalesef can verdim.
B gidelim bu sefer ya. Şuradan biri pik atarsa vuracağım. Tabii pik atarsa.
Yavaş. Sesleri salıyorum.
Bir hediye.
Şuraya trap alayım da arkadan gelirse haberim olsun.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Peşinde. Taktik iyi bu arada Viper'ın taktiği. Mid'de var adam. Gelecek bana o ya. Tamam, çok iyi. Kim bilir nereye yapsın.
Benim kopya iptal. Gizlice bakmak yok. Çok eğlenecek.
Şuraya bir trap atayım da sıkıntı olmaz.
Burası iş görür.
Sesleri salıyor.
Ben biliydim. Ben biliydim o hile. Phoenix hile olduğunu tahmin ediyordum inan ki. Phoenix hileydi.